Merhaba arkadaşlar, gördüğün gibi gösteriyorum parmağımla. O karşıda kar yağmış. Evet, Artvin Şavşat'a kar yağmış. Şu gördüğün beyaz yer yeni kar olarak geçiyor. Burası da orman, komple orman. Şu beyaz olan yer kar olarak. Evet, yeni kar. Seninle mutluyuz Türkiye'm. Artvin Şavşat cennet ülkesi olarak geçiyor benim için. Sizlere göstermeye gayret ediyorum. Saygılar, hürmetler. Şu arkamda gördüğün yer cennet köşesi, beyaz bir cennet olarak Allah bize bu akşam yağdırmış yeni bir kar olarak. Şu gördüğün yer e, komple elma. Evet, şunlar elmadır. Şunlar elma ağaçları komple. Buranın elması meşhur, çok meşhur. Yine diyor burası kar olarak, beyaz kar.